Evet evlatlar, sayfa yüz elli dörtteydik. altıncı bölüm kaldı. O azıcık beklesin. Ona geriye döneceğim. Sayfa yüz elli beşte bir bilgi var. Onu lütfen yapalım. Ondan sonra o altıncı bölüme geçeceğim. yüz elli beşteki bilgide ondalık kesirlerde çarpmada söylediğim bir cümle vardı. Bir ondalık kesri on ile çarparsanız virgül bir basamak sağa kaydırılırdı. yüz ile çarparsanız iki basamak, bin ile çarparsanız üç basamak kaydırılırdı. Bölmede ise sola kaydıracaksınız. Dediler ki size, yani şuradan göstereyim. Virgüllü bir sayı verdiler size. altıncı bölüme geldim. Virgüllü bir sayıyı ona bölüyorsanız virgülü bir basamak sola kaydıracaksınız. Kalemlerinizi elinize alın. Sayfa yüz elli dörtte altıncı bölümü birlikte yazalım. kırk sekiz virgül ikiyi ona bölerseniz virgülü bir basamak sağa kaydırdım. dört virgül seksen iki. iki buçuğu ona bölüyorum. Virgül burada. Bir basamak sola geldi. Olmayan basamağı sıfır. sıfır virgül yirmi beş. üç yüz elli bir virgül iki ona bölünmüş. Virgülü bir basamak sağa kaydırırsam otuz beş virgül on iki. altı bin altı yüz kırk sekiz virgül iki yüze bölünmüş. iki basamak virgülü sola kaydıracaksınız. altı virgül dört yüz seksen iki. doksan dört virgül üç yüze bölünmüş. Virgül iki basamak sağa kayarsa şuraya gelir, olmayan basamağı sıfır virgül dokuz yüz kırk üç. Bine bölünmüş, virgül üç basamak sola çektim. bir virgül altı bin beş yüz on iki. üç basamak virgülü sola çekeceğim. üç yüz elli bir. üç basamak çevirirsem sıfır virgül üç bin beş yüz on dokuz. Virgülü sola kaydırdım. yedi virgül yirmi üçü ona bölüyorsam bir basamak kaydırdım. Sola tabii ki bölme olduğu için. yedi yüz seksen iki bölü bin. Virgül aslında şuradadır. üç basamak sola çekerseniz sıfır virgül yedi yüz seksen iki yapacaktır. Videoyu durdurun. Sayfa yüz elli dörtte altıncı bölümün sağ tarafını hemen yapın. Videoyu devam ettirdiğinizde benim çözdüğümü göreceksiniz. on yedi virgül on iki, yirmi üç virgül kırk bir, sıfır virgül sıfır üç, yetmiş üç virgül iki yüz on bir, sıfır virgül seksen altı, dokuz virgül sekiz bin yedi yüz otuz beş, iki virgül dört yüz seksen beş, sıfır virgül altı yüz kırk iki, yetmiş iki virgül üç.
İnşallah doğru yapmışsınızdır diye ümit ediyoruz. Burada da sayfa yüz elli beşte bu bilgi yazmakta arkadaşlar. Gelelim. Bakın bu bir üniversite sınav sorusu. Yine vurguluyorum. Türkiye'de bir sınava giriyorsanız ondalık kesirlerde bölmeyle, kesirlerle ilgili işlemlerde çok ama çok soruyla karşılaşacaksınız. İşte soru bu. İyi takip edin. Halledelim. Çok basit bir soru, onu da söyleyeyim. Ondalık kesirlerde bölme var. Her, her birini kendi içinde düşüneceksiniz. Bakın bir basamak kaydırdım, bir basamak kaydırdım. Evet, ikisi de virgülden kurtarıldı. İki basamak kaydırdım yüz kırk dört, iki basamak kaydırdım yetmiş iki. Şimdi burada bu bir basamakla kurtarıyor, bu iki basamakla. Eşit olması için bura beş, burayı iki basamak kaydırırsak yüz elli. altmış dört bölü sekiz, sekiz. yüz kırk dört bölü yetmiş iki, iki. yüz elli bölü beş, otuz. sekizden iki çıktı. altı, otuz altıdır sorumuzun cevabı arkadaşlar. Gerçekten çok soru sorarlar sınav sisteminde. Bizim sınav sistemimizde çok ama çok soru sorarlar bunlarla ilgili. Şimdi sayfa yüz elli altı ve yüz elli yedi bunlarla dolu arkadaşlar. Bu işlemlerle dolu. Şimdi böyle hepsini değil, bazılarını yapacağım, bazılarını da ödev bırakacağım. Şimdi birlikte bir şey deneyelim. Ee, videoyu durdurun. Sayfa yüz elli altıda birinci soruyu bir deneyin bakalım. sıfır virgül sıfır dört bölü sıfır tam binde iki. Eşit miktarda virgül kaydırdım. Alttakini üç basamak, üsttekini de üç yaparsak kırk. Bunun ikisini de iki basamak kaydırdığım zaman virgülden kurtarırım. kırk bölü iki yirmi, yüz beş bölü yirmi bir beş, yirmi eksi beş on beş. Videoyu durdurun. Yalnız burada şey var. Arada çarpma var. Onu söyleyeyim. Çıkarma yok. Fotokopinizde biraz farklı çıkmış. Orada çarpmalar var. Haberiniz olsun. Yine eşit miktarda, tabii videoyu durdurun. Yapmaya gayret edin. Sonra bakın. Kendi aralarında burası on beş olur. Burası iki yüz kırk olur.
yetmiş beş yapılır üç basamak. Burası yüz yirmi, üç basamak. Alttakini on iki, üsttekini de otuz altı diyebiliriz. Şimdi kesirlerde çarpma. Farklı sadeleştirmeler yapabilirim çarpma olduğu için. yüz yirmiyi yüz yirmiye böldüm bir, iki yüz yirmiyi yüz yirmiye böldüm iki. Başka şurada var. on beşe böldüm bir, on beşe böldüm beş. iki var. beş bölü bir beş var. otuz altıyı on ikiye bölerseniz üç. Tabii siz farklı işlemlerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki cevabınızı otuz bulmuş olun. Şimdi bakıyorum şu arada çarpmalar var. üçe ödev yazın lütfen. Sonra videolar bittikten sonra üç ödev. dört de ödeviniz sıfır virgül yetmiş üç eksi sıfır virgül yirmi yedi. Önce yukarıdaki toplama çıkarmayı yapın. Ona göre davranın. beş de ödeviniz. altı çok basit, yedi çok basit. sekiz de ödeviniz. Gelelim biz sayfa dediğim gibi yüz elli altıda bir ve ikiyi yaptık. Diğer taraflar ödeviniz. yüz elli yedideyim. C şıkkını yapalım. Yani ilk soruyu yapalım burada. İzleyin bakalım. iki tam bir bölü yirmi beş. elli bir bölü yirmi beş. yirmi beş kere iki, elli bir daha elli bir bölü yirmi beş. Eşit miktarda virgül kaydıracağım. Bakın alt tarafta dört basamak kaydırdığımda yüz iki, üstte dört basamak kaydırdığımda yirmi, artı altı bölü on. İşlem önceliği denen bir arkadaş vardı. Bizim peşimizi bırakmayacak. Onu baştan söyleyelim. Önce çarpma. Kesirlerde çarpma yapıyorum. elli biri elli bire böldüm bir, yüz ikiyi elli bire böldüm iki. Başka var mı? beşe böldüm yirmi beşi beş, beşe böldüm dört. O zaman şu kısım, hatta şunu da diyebilirsiniz. Öğretmenim dördü ikiye böldüm iki, bir de beş alt tarafta bakın. Paydada beş var. dört bölü iki, iki bölü beş artı altı bölü on. Şöyle yapalım. iki bölü beş artı şu arkadaşı sadeleştirirsem üç bölü beş. beş bölü beşten cevap bir tam yapacaktır arkadaşlar.
Bunu da ödev yazın. Ne yapacaksınız? Önce şurada virgülleri kaydıracaksınız. Parantezin içini yapıp iki bölü beş ile çarpacaksınız. Burada da eşit miktarda virgül kaydırma olacak. E şıkkı da aynı arkadaşlar. F de aynı. Şöyle bir bakıyorum. Bakın H şıkkını izleyin. Şurası üç. Eksi iki bölü beş artı. Önce virgülden biri sıfır virgül sıfır dörde böl demişler. Virgülü iki basamak sağa kaydırırsam dört. Burası da yüz olmak zorundadır. üç eksi iki bölü beş artı yüz bölü dört yirmi beş. <coughs> yirmi beş üç daha yirmi sekizden iki bölü beşi çıkar demişler bana. Çıkarırız. yirmi sekizde beşi çarparsam yüz kırk, iki çıkardı. yüz otuz sekiz bölü beş yapacaktır H şıkkı. Evet. Şimdi sizden istediğim şu I ve J aralarındakilerini artı yapmanız. I ve J'nin aralarındaki işlemleri artı yapın. I ve J'nin aralarındaki işlemi lütfen artı yapın. I'yı ben yapayım. Yine şurada virgül kaydırıyorum bakın. üç basamak virgül kaydırdım bir. E, yukarıda da üç basamak bir. Artı dört basamak virgül kaydırdım beş. E buna da dört basamak virgül kaydıracağım yok ama iki bin. Pardon yirmi bin. Bölü altta üç, dört basamak kaydırdım. E buraya da dört tane sıfır koydum. Böyle gidelim. bin bölü bin, bin. Artı yirmi bin bölü beş, dört bin. otuz bin bölü üç, on bin. bin, dört bin daha beş bin yapar. beş bin bölü on bin cevabınız bir bölü iki yani sıfır virgül yirmi beş yapacaktır arkadaşlar. Evet. Bu sayfada kalan kısım da ödeviniz olsun. Görünmeyen bir şey var mı diye bakıyorum, yok. Şimdi beni lütfen dikkatlice dinleyin. Sayfa yüz elli sekizden itibaren size verdiğim fotokopide sayfa yüz seksen dörde kadar ondalık kesirlerle ilgili sorular var, testler var. Yani epey de bir iş var açıkçası.
Hepsinin altında da çözümü var. Sayfa yüz elli sekize bakın. Mesela soru burada, çözümü altta yazıyor. Şimdi zaman bizim için çok kıymetli. Malum yedinci sınıfın başına geldik. Sizi diğer arkadaşlarınıza yetiştirmek için uğraşıyoruz. Diğer arkadaşlarımız bunları çözdüler. Ben onlara dağıtmıştım. Şimdi sizden istediğim, yani hani zaman tanıyıp da bir daha fırsatımız yok şu kadar zamanda. Kendini geliştirmek isteyen, bu işi ciddiye alan, ben e, ilerleyen zamanda akademik eğitim almak istiyorum diyen arkadaşım, ki bu yediye geçtiğimiz zaman Allah nasip eder yüz yüze karşı karşıya geldiğimizde ben bunu yapıp yapmadığınızı algılarım. Her birinizin sorarım yani, haberiniz olsun. Çözümü kapatıyorsunuz. beş kilogram on iki buçuk lira olan domatesin bir kilogramı, kendiniz bir yerde işlemi yapacaksınız, altta çözüm var. Hemen. Anlamadığınız yer varsa WhatsApp'ın ucundayız, telefonun ucundayız. Bakın tekrar söylüyorum. yüz elli sekizden yüz seksen dörde kadar böyle sorularımız var. Hepsi de tane tane çözülmüş sorulardır arkadaşlar. Arada bir tek şu sayfa yüz altmış üç var. O sayfa yüz altmış üçü bir açın şimdi. Çok kısa bir işlemimiz var arkadaşlar. Sayfa yüz altmış üçte. Onu da hemen burada anlatmış olayım. O da çıksın aradan. Çok basit bir iş. Onun için çok abartmayacağım. Gündelik hayatta yaptığımız şeyler arkadaşlar. Ondalık kesirlerle yapılan işlemlerin sonucunu tahmin etme arkadaşlar. Şimdi hep yuvarlama yolunu kullanırız. otuz üç buçuk otuz dört olsun. on altı buçuk liraymış. Sen buna on yedi de. üç lira yirmi beşmiş. üç lira de. Peki yuvarlama ne zaman yapılır? İstenilen basamağa göre yapılır değil mi? Biz genellikle ondalık kesirlerde işlem tahmini yaparken arkadaşlar, yani onda birlere göre de yapabilirsiniz, birlere göre daha çok yapılır. Örneğin Suna kantinden kendisi ve arkadaşları için süt ve elma alacaktır. yüz altmış üçteyiz bu arada. Tanesi sıfır virgül yetmiş beş olan elmalardan dört tane, tanesi bir virgül bir olan sütlerden altı tane ne kadar öder? Şimdi sıfır virgül yetmiş beş, bunları birler basamağına göre genellikle yuvarlarız. E, yuvarlamanın kuralı birler basamağında sıfır var, sağında yedi, yedi beşten büyük olduğu için bir ekleriz, bire yuvarlarız. E, bir virgül bir de yaklaşık birdir. E, dört tane bir, altı tane bir yaklaşık on. Gerçek sonuç dokuz virgül altı. Aradaki fark da onda dört. Çok yakın sonuç buluruz arkadaşlar. Örneğin burada diyor ki Elif bahçeden diyor Ee, ne demiş? yetmiş virgül yirmi beş kilogram incir toplamış. Topladığı incirleri kurutup tarttığında incirlerin kırk iki virgül doksan beş kilogram geldiğini görmüş. Kaç kilogram fire verdi? Fire vermesi nedir? Kuru, yaş incir kurursa belli bir ağırlığını kaybeder. Ne kadardır demiş. yetmiş virgül yirmi beşten önce bir gerçek sonuç bulalım biz. doksan beşi bir çıkaralım. sıfır, iki, yedi, altıdan dört çıktı ki. Gerçek sonuç bu. Ama ben bunu yetmiş tam, bakın bunu da kırk üç diye yuvarlasam çıkardığım zaman yirmi yedi olur. Tahmini sonuçta gerçek sonuç üç aşağı beş yukarı birbirinin aynısıdır diyebiliriz. Demek ki ne yapabilirmişiz arkadaşlar? Yuvarlama yönteminde kullanarak tahmin edebilirmişiz. Bir tek sayfa yüz altmış dördün cevabı yok. Bunu da ödev olarak veriyorum size. E, yuvarlamayla alakalı. yüz altmış dörtten zaten sonraki her sorunun hepsinin çözümü var. Çok önemli dediğim yerler var. Ufak tefek işlem hatalarım var. Hemen uyarırsınız. Dediğim gibi telefonun ucundayız. Hocam burada işlem yanlışınız mı var diye sorabilirsiniz. Bütün işlemler burada görülüyor. Yapacağınız şey, tekrar söylüyorum. Soru burada mı? Kapatıyorsun arkadaşım altını. Çok önemli değil. Şıklarını vesairelerini kapat. De ki bir saniye ben bu soruyu nasıl çözerim? Çöz ve işlemin çözümüne bak. Şimdi Allah nasip ederse burada bir konumuz kalıyor size bu fotokopide yüz seksen e, kaçıncı sayfa orası oran dediğimiz yüz seksen altıncı sayfadan itibaren yeni bir konu var. Onu video olarak anlatmayacağım size arkadaşlar oran konusunu. Çünkü yedinci sınıfta oran orantı var. E, ikinci döneme kalan da bir konu. Eğer yüz yüze eğitim verirsek önce size bu kitaplarınızı geri çağırır, anlatırım. Şimdilik yedinci sınıfın başına kadar burası önemli. Size ben bir kitap daha vermiştim. altıncı sınıfın önemli yerlerini işe, işleyen. Onu da onların videoları zaten YouTube'da arkadaşlarınıza bu hastalık döneminde çekmiştim. Onlar zaten hazır bir şekilde var. Onları biraz bekleyeceksiniz. Yani şu yedinci sınıfın başındaki tam sayılar muhabbetiyle başlayacağız. Sizden ricam e, kursta hatırlarsanız tam sayıların bir bölümüne kadar yazmıştık. Yine tam sayıları video çekerek devam edeceğiz. Bu süreci böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Yeni kitaplarımızın da baskısını yaptık. Onu da size sunacağız. Aileleriniz okuldan gelip alacaktır. Dediğim gibi o çözümlü örneklerde ama zaten çözümlüymüş değil, yapmadığınızda çok şey kaybedeceksiniz. Aşırı derecede şey kaybedeceksiniz. Onun için tane tane e, yapmayı gayret edin. Anlamadığınız yerde de E B A üzerinden canlı yayınlar olacak, videolarımız olacak. O canlı yayınlarda not alın hocam ben burayı yapamamıştım. Özel olarak da sorma hakkınız var arkadaşlar.